Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar PUBG Mobile Lite oynuyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dur. Şu binadan bir silah. 9 mm mermi ver. Üst eklentide bulsak iyi olur aslında. Şimdi üst eklenti. Bu neymiş? 3x. Bunlar ne? M16. Kask lazım bize. Acilen kask lazım. Yoksa direkt indirirler bizi. Seviye 3 bir kask. Çok güzel. Ananız. Lan. Bunlar bot mu lan? Bu ne oğlum? Siz buraya ne ara geldiniz? Birleş. Diğeri nerede? Birleş diyor abi. Diğeri nerede? Oyundan mı çıktı lan yoksa? Ulan. Bunlar nereden çıktı onu da anlamış değilim. Şu merdivenden mi çıktılar? Ne yaptılar ya? Büyük ihtimal öyle. Bak bak bak. Sen buraya mı indin lan? Adamlardaki işsizliğe bak evladım ya. Şu anda iki leşimiz var. İlki bunlar binaya girmiş. Koş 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 koş. Kit düştü, onu gidip alacağım. Biz bir yola girelim yoksa suya düşeriz oradan beri. Su var çünkü, dere var aşağıda. Yani biri ateş etti. Dur, nereden geldi o? Arkamdan geldi. Takım arkadaşım savaşıyor şu an. Şu karşıda. Bayıldı. Dur, onu gidip alacağım, bekle. Eğer bizim adamımız almazsa ben öldüreceğim onu. Gel gel buraya gel. Oğlum kaç lan kaç. Her yerden mermi sesleri geliyor, nasıl satayım. Of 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 of. Ananı. Ya ne oluyor burada ya? Lag var zaten. Eyvah, arabam yanıyor. Eyvah. Kaç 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 kaç. Şu kit alalım bari. Kitte bakalım neler var. <laughs> Oğlum çok pis bir oyuna denk geldik lan. İğrenç bir maça denk geldik yani. Almışlar. Oo. Adam mı lan şu? Onu sikeyim. O ne amına koyayım. Tara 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 tara. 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 Tara.
Tara. Çok lanetli bir maça denk geldik arkadaşlar şu an. Lan öl be. Ölmek de bilmiyor. Diğer adam nerede? Bayılttığımız. Öldü mü, ne oldu? Utanmıyor musun buraya girmeye? Oğlum mermi bırakmadınız. Allah kahretsin, mermi bırakmadınız ya. Bari mermimi yenileyin. Ne berbat bir maçtayız arkadaş. Her yerde çatışma. Teksas'a döndü lan ortalık. Bak. Bak. Bayıl lan bayıl, bir dur. Dur şunu öldürelim bakalım. O gitsin. Nerede o? Bize sıkan şahıs. Öl öl öl. Oh be, 6 leş. 6 leş. Şunu da öldürelim bakalım. Öl lan <laughs> ya, 7 leş. Anasını avradı, her yer adam dolu lan. Bu elimdeki kaç x onu da bilmiyorum da. Oo, 8 leş. Teksas'a döndü ortalık. Ortalık Teksas'a döndü anasını. Mermim bile kalmadı. Mermimi bitirdiler. Karşıda adam var. Görse direkt. Of, 9. Hemen mermi. Allah, şimdi öldük. İşte. Şimdi öldük. Ölmeme şansımız yok, anladın mı? Dur kardeşim dur. 9 tane mermim var sadece. Her attığım isabetli olması lazım. Kaç. Her yerden mermi sesleri, her yerden kavgalar, anasını sikeyim, bu ne iş? Yeter ya, Allah çarpsın. Bu nedir ya? Mermi ver, bir şey yap ya. Bu ne oğlum ya? Dakika başı adam geliyor, dakika başı mermi geliyor. Ananı sikeyim. Kaç! <laughs> Ananı avradı, kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum ben böyle bir maç oynamadım daha hiç PUBG'de. Aa. Uf dur, tüfek tüfek. Yerinde.
Dur. Dur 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 dur. Bas gaza yavrum. Şunu alırsak. Abi her yerde. Ah. Oy. Aşağıda da çok adam var. Ölsene lan. Takım arkadaşın nerede? 10 leş. Mermi ver ya valla. Bu nedir ya? İyi temizlendi buralar. En son ben galip çıktım. Araba dursun burada bakalım. Daha adam var mı lan? Oha, bizon çıktı lan. İyi. Hiç oynamadım bizonla ben maç oyunda. Bizon güzel silah. Bu ne mermisi? Hiçbir boka yaramaz hiçbiri. Şimdi burada ne var? 7.62 güzel güzel. İlk yardım kiti. Sergi bezi 5.56. İyi be, şu an iyi durumumuz. Canımızı da fulleyeceğiz. Aa, kit düştü, efsane. Gel buraya gel. Kaçma gel. Aldın değil mi kittekileri? İbne. Ölün lan. Aa. Ananı sikeyim. Ah! Of! Oğlum bu ne biçim bir maçtır? 7. olduk en azından. Kaç leşim var lan? 11 leşim var da. Oğlum. Azıcık bir canım var zaten, hiçbir şey yapamazdım. Ödüm bokuma karıştı ya. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Teksas'a çevirdik ortalığı. En sonunda öldük. Kit düşmüştü zaten. Herkesin geleceği çok belliydi. Canım da azdı. Neyse, bir dahaki videoda görüşürüz.